Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere MS Paint uygulamasıyla bir resmin boyutu nasıl düşürülür kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Geçenlerde benden yardım isteyen bir arkadaşım resmi bir daireye evrak yollaması gerektiğini, gel gelelim tarattığı kimlik bilgileri ve dilekçe kağıdının boyutunun 10 MB civarı olduğunu, bu sebeple resmi dairenin web sayfasının bunu kabul etmediğini söyleyerek yardımcı olmamı istedi. Kendisine Microsoft Paint ile yeniden boyutlandırma yapabileceğini söylediğimde şaşırarak bu özelliği bilmediğini dile getirip nasıl yapabileceğini sordu. Kabaca izah ettiğimde uygulamaya kalktı fakat Paint'te boyutlandırma hata verdi deyip uzaktan bağlanmamı rica etti. Herkesin elinde cep telefonu olduğundan kimliktir, evraktır resimlerini çekip karşı tarafa yollayabiliyoruz. Gel gelelim iş bu resimlerin boyutlarını küçültmeye geldiğinde çoğu kişi internet üzerinden bir resmin yeniden boyutlandırması sorgusunu aratıp farklı yazılımlar indirmeye kalkıyor. Halbuki zaten herkesin sisteminde bulunan Microsoft Paint ile bir resmi kolayca boyutlandırabilirsiniz. Gelelim uygulamaya değerli arkadaşlar. Bakınız masa üzerimde bir tane bir PNG isminde bir resim var. Küçük bir kedi yavrusu resmi. Şimdi bu resmin taratılmış bir evrak olduğunu düşünebilirsiniz. Özellikler diyelim, boyutu 2.62 MB. Klavyemizdeki Windows ve R tuşlarına basıyoruz ve buraya MS Paint yazıyoruz. Ardından Enter tuşuna basıyoruz. Dosya deyip aç kısmından masa üzerimizdeki bu bir PNG'yi seçelim. Resmimiz açıldı. Şimdi arkadaşlar genellikle piksel boyutunu düşürmek işe yaramaktadır. Buradayken bakınız dosya, giriş ve görünüm sekmeleri var. Varsayılan olarak giriş sekmesinde olduğu için değilse de giriş sekmesini alın. Şurada yeniden boyutlandır diye bir özelliğimiz var. Buraya tıklıyoruz. Videonun başında da bahsettiğim üzere muhtemelen arkadaşın hata almasının sebebi şuradaki ölçütün yüzde olarak kalmasıdır. Hayır, bunu piksel cinsine aldığımızda bize otomatik olarak resmin boyutunu vermektedir. 1366'ya 768 piksel. Tabi onda bu kısım 10.000 piksel falandı yani. Dolayısıyla da boyut çok büyüktü. Diyelim ki bu piksel boyutunu düşüreceğiz. Nedir? Ben atıyorum 888 piksele 499 piksel olsun. Dip kısımdaki tamam butonuna tıkladığımızda gördüğünüz gibi resmin boyutu otomatik olarak küçüldü. Şimdi arkadaşlar sırada bir işlemimiz daha var. O da dosya farklı kaydet demek. Bakın buradan JPEG seçiyoruz ve masa üstüne kaydediyoruz. Tabi bunu dosya farklı kaydet dedikten sonra şuradaki JPEG resmini seçerek de yapabiliriz. Şuna da 2 diyelim bakalım. Böylece arkadaşlar Microsoft Paint uygulamasını kullanarak, ki her sistemde varsayılan olarak Microsoft Paint bulunur. Üçüncü parti bir uygulamaya da gerek yoktur veya Photoshop gibi ağır yazılımlara da gerek yoktur. Resmin boyutunu kolayca küçültebilirsiniz. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Bir PNG idi bakın uzantısı. Neydi? Tekrardan kontrol edelim. 2.62 MB'tı. Peki bizim küçülttüğümüzün boyutu 1 ve 2 aynı olması gerekir.
Özellikler diyelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sadece 266 kilobayt. Yani diğeri 2 küsür megabayt. Bu 266 kilobayta indi. İşte buradaki resmi kolayca e-mail üzerinden veya resmi devlet dairelerinin web siteleri üzerinden eklenti olarak kolayca boyut engeline takılmadan yollayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.